Kimyada Klasikler serisi 89. soru arkadaşlar. Ayrımsal damıtma işlemi sıvı sıvı homojen karışımları bileşenlerini ayırmak için kullanılır. Doğru. Hatta bu işlemi yaparken biz bileşenlerin kaynama noktalarının farklı olmasından yararlanıyoruz. Ayrımsal damıtma yöntemiyle sıvıların birbirinden ayrılması için bileşenlerin yukarıda verilen özelliklerinden hangilerine sahip olması gerekir? Bakalım. Aynı ortamda kaynama sıcaklıklarının farklı olması kesinlikle gerekiyor. Zaten söylemiştik. Sıvıların yoğunluklarının farklı olması gerekmez. Yoğunluğu aynı olsa da benim için fark etmiyor burada. Ama kaynama noktaları mutlaka farklı olmalı. Sıvıların birbiri içinde çözünmesi gerekir arkadaşlar. Zaten sıvılar birbiri içinde çözünmüyorsa bu işlemi yapmamıza gerek yok. Çözünmediği için iki ayrı faz oluşturacaktır. Böyle bir durumda da bu sıvıları, birbirine karışmayan sıvıları ayırma hunisine alır. Ayırma hunisiyle çok rahat ne yapabiliriz? Ayırabiliriz. Ancak birbirine karışıyorsa ayırma hunisi kullanamadığımızdan kaynama noktası farkından yararlanıp bu yöntemle ayırıyoruz. Yani cevabımız ne olur? 1 ve 3 D şıkkı olur.